Gazeteci Cem Küçük, birileri ülkeyi yemeye devam ediyor diyen Birce Akalay'ı hedef aldı. Böyle konuşanların kariyeri bitti. Son günlerde Kuş Uçuşu ve Mezarlık dizileriyle adından söz ettiren oyuncu Birce Akalay, Instagram hesabından yaptığı paylaşımda doların artışına tepki gösterdi. Gazeteci Cem Küçük de Akalay'ı hedef alarak dikkat çeken ifadelerde bulundu. Zaman zaman gündemle ilgili paylaşımlar yapan Akalay, döviz kurundaki yükselişe sessiz kalamadı. Ülkenin geldiği duruma isyan eden oyuncu, Instagram hesabının hikaye kısmında yaptığı paylaşımda "Bıktım artık, emeğimizin değeri, paramız iyiden iyiye pul oldu. İşçimiz, halkımız sefil oldu. Fakat birileri ülkeyi yemeye ve doyumsuzca satmaya devam ediyor. Yargılanacağınız günleri görebilmek ümidiyle ki göreceğiz" dedi. Akalay'ın paylaşımına gazeteci Cem Küçük'ten tepki geldi. Türkiye Gazetesi'ndeki köşesinde Birce Akalay'a cevap veren Küçük şunları yazdı. "Ekonomik zorluklardan dolayı şimdi yine tehditlere başladılar. Dün adını gerçekten ilk kez duyduğum Birce Akalay diye bir oyuncuymuş, hükümeti tehdit etmiş. Yargılanacaklar demiş. Kimin neyle yargılanacağını dememiş ama muhtemelen ortamlarda konuşulanları aktarmış. Konuşulanları duyuyor. Hükümet kesin gidici diyor. Bunların hepsine bir özgüven gelmiş. Birce Hanım, son 20 yıldır böyle konuşanlar ya içeri girdi, ya kaçtı ya da kariyerleri bitti. Birce Hanım, bir zamanlar Mehmet Ali Alabora vardı. Gezi'de ağaçların bahane olduğunu söylemiştim. Kendisi galiba Londra'da. Siz siz olun, fazla özgüvenli olmayın. Temkinli olmak daha iyidir."